Merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA 2021 oynayacağız. Başlıyoruz. Kolu alayım. Başlıyoruz. Hemen. Şimdi oynayacağız. <clears throat> Buna bir 50.000 like gelir. Şimdi de başlıyoruz. Online oynamayacağız. Galatasaray ya da Trabzon ve şey. Oynaya şu Santra'ya giriyoruz. Santra'ya girdik. Şimdi de taraf seçtik. Bastık. Şöyle yapalım. Şöyle, ay şöyle Trabzon. Ay şöyle. Heh, burada Trabzon. <clears throat> Şimdi de Galatasaray. Şu aynı formalar olmasın, o zaman karışacak. Şu siyah olsun bari. Hemen oyna ya basıyoruz, antrenman yapacağız şimdi. Sonra da maça geçeceğiz. Bakalım kime gol atabileceğiz. <clears throat> Top kaybettim. Gol. Gol oldu ama top kayboldu. Hayır hayır hayır. Ah be. O olmayacaktı. Hadi be, top kaybı oldu. Hemen şöyle bastık. Bastık. Yoksa şey olabilirdi. Şimdi başlıyoruz. Bakın gol atabileceğiz mi? Ekuban geliyor. Şöyle Ömür. Şimdi buradan şöyle pas verdik. Biraz şey yapabiliriz. Gol yiyeceğiz galiba. Ama <clears throat> atarız. Çünkü bu güzel bir oyun. FIFA 2021. Siz de alabilirsiniz. Ah be, gol yedik ya. Galatasaray'la gol yiyebiliyormuşuz o zaman. Başladık bakalım Ekuban'la. Dümdüz gidiyoruz. Bakalım gol olacağız mı? Açacağız, yok. Biraz vuramıyoruz. Şimdi Şöyle gidiyoruz. Ah, bomboş kaldı. Ama hayır hayır hayır. Burada yes. İşte. Hadi. Şimdi de şöyle şöyle Uğurcan çok iyi bir kaleci. Şöyle gidebilir miyiz? Ama kaleci de böyle giderse hemen yeriz ya. Ve baksana bak. Kaleci nereye gidiyor bu? Kaleci. Ben bir şey yapmadım. Kendi gitti. Kendi gitti ya. Yani böyle bazen hatalar olabilir. Yani ben oynamıyorum. Bakın. Oynamıyorum ben. Yani ben böyle bir tane oyun açtım. Ben oynuyorum ama ben tabii bir şey yapıyorum. Hadi hadi hadi. Hayır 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 Galatasaray. Oh. Onside. Şuradan şöyle vurduk. Şöyle vurduk. Gol. Allah. Oradan oradan vur. Al. Oradan al. Al, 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 al. Aa, neden gol yedik biliyor musunuz? Çünkü bomboş kaldı. Bakın ay ay geçti ya. Durun. Şu kenarda atmaya çalışacağım. Kenardan atacağım. Ama out oldu ya. Çizgiden döndü hakem ya. Çizgiden. Çizgiden ya. Bir kere de çizgi. Hayır hayır hayır. Hayır. Yes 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 yes. Lan pas pas. Ha, tamam bize. Uuu. Hareketi gördünüz mü? Çok şey şöyle ayağa kalkacağım. İzninizle gol atabilir miyim? Lütfen. Lütfen arkadaşım. Lütfen. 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 Allah. Dur şöyle bir şey yapacağım. O takıma geçebiliyoruz. Öyle bir ayarlara giriyoruz. Taraf seç. Galatasaray. Böyle bir şey yapıyorum. Hastalık.
Ay, ay durun. Yanlış yere girdim. Bakın. Çok güzel bir mod. Ben de yeni geldi galiba. Yani ben bunu bilmiyordum. Bakın biz 300. Bakın şimdi bakıyor musunuz? Allah. Yapamadık ya. Ömür. Bakalım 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 bakalım. Tut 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 tut. Koş koş koş. Allah koşmadı. Allah Allah Allah. Hadi hadi Muslera. Muslera. Hadi hadi gel bizde. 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 Hadi. Hadi. Hadi be. Keşke burada Falcao olsaydı. Dur. Falcao'yu geri çağırıyoruz. Dur dur dur. Dur dur. Bizim Muslera kötüymüş ya. Ama Falcao var. Dur. Falcao. Falcao geldi kaleci bebeğim. Şöyle hop. Falcao geri getirdik. Arkadaşlar Falcao'yu getirdik. Şöyle koş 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 arkada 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 hadi hadi baba hadi baba hadi. Hoca faul yok mu ya? Adamın ayağını kırdı sanki. Öyle ayağını vurdu. Nasıl faul olmaz ya? Bak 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 bak, dur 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 dur. Orada faul. Allah yemedi ya. Hadi oradan penaltı. Penaltı yaptırırsam valla <laughs> videoyu kapatırım. Hadi hadi hadi. 20 dakikalık bir video olacak. Keşke şey yapsak. Bak. Falcao Turan'la değiştirmişiz. Çıktı zaten bu sırada. 43 dakika. Hemen atmam lazım. Hemen atmam lazım. Yoksa ayvayı yedik. Onlar atacak. 43 dakika. Kan 44 dakikaya geçti. Hayır hayır. Ama şimdi. Şimdi ağlıyordur. Allah. Aha kırmızı kartı yedik. 10 kişi kaldı kesin. Aa yok. Hayır 11 kişi. Trabzon. Ona pas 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 pas. Ah be. Puf. Aldık. Hadi hadi.
Ya size şöyle bir şey söyleyeyim mi? Şöyle. Maç zaten bitti. Abone kaç olacak biliyor musunuz? Tam da 200. 200 olacak. Tamam mı? Yapacağız. Ulaşacağız. 11 abonemiz var ama onu 100'e çevireceğiz. 9 abonemiz vardı. Ama 11 aboneye gel. 12 aboneye geldik mi? Bak. Bana katılın. Vallahi katılın. Yabancı kişiler abone olun. Yabancı kişiler de şey yapıyorlar, kanalıma abone. Yabancı kişiler şeyler, yabancı kişilerin videolarını çekeceğim. Kaçta biliyor musun? 20 ay 1 Nisan 2021 çekeceğim. Hemen maçımıza devam edelim. Oyuncu kaleci değiştireceğim. Biraz bazı şeyleri tutamaz falan. Muslera'yı değiştireceğim. Şöyle yapalım mı? Evet. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Faguli'yi koyduk. Şunu şuraya bak. Kırmızı kart yeriz. O zaman buraya. Ay. Ne diyeyim? Şunu değiştir. Ne yazık ki diyor. Hadi hadi başlıyoruz. Maçımız. Dur bakalım, böyle gideceğim. Böyle gideceğim. Allah. Pako'ya. Videoyu birazdan bitiririm. Bu maç bitince bitireceğim. Şimdi konuşmayacağım. Maçın tadına bakacaksınız.
Making progress. Able to get his body in the... Oh, moment of pure class! Had to catch it perfectly, and didn't he just? Well, all the players have bought into the coach's vision of how to win the ball back high up the pitch.
Ve şunu diyeyim size.
Pressing football like this, it's always
Küçük bir hatırlatma. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdi maçın tadına bakın.
The attack looks promising. The referee correctly decided to play advantage.
Could put one back here. And up for grabs off the keeper. Well, it looked so threatening, but the danger averted. Galatasaray really need more possession in this game. But again, we've seen it before, we'll see it again. Their counter-attack play has been absolutely fantastic. Pace really hurts defences, and they've got that in abundance.
Şimdi. Şimdi.
Nwakaeme
Yani böldüm ama.
makes the move to the inside.
Bitti. Bitti, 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 bitti. Hayır, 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 hayır.
Maybe.
Yedik.
And I'll tell you what, the impossible is becoming quite possible.
Ödevimizi soracağız mı?
Here we can take a look at it again. I'm sure the coaching staff will too.
Of.
Just not good enough, you have to say that. He's spilled it right into the danger zone, and at this level, going to be punished.
Şimdi biraz çok. Hadi, hadi. Burada bu kimse helal olsun. Yes. La pas. La pas. Pas. Hayır. Yukarı.
Inside.
Gol. Gol.
Will he finish?
Gol. Gol attı. Çataldan. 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 Çataldan bakın. Gol izleyin bakın. Oradan pas verdi.
Contact does everything the goal is.
Oradan oradan çakıyor bakın.
He knows where it is.
Çataldan gol attı. Bakın.
Another look at that goal, shall we?
Oradan atıyor. Oradan geçiyor. Oradan örümcek ağlarına. Ve böyle gol sevinci. Bakalım tekrar gol atacağız mı? Ona 20 olur ya. 20 olur. Yabancı. Hadi.
Kimmich.
Hadi.
Here's Belhanda.
Hadi, hadi Belhanda.
And they continue
Hayır Belhanda ya. Belhanda ya.
A lot of options here.
Belhanda ya.
Anthony Nwakaeme.
10 kişi kaldık sevinç.
Giannini. Özdemir. On to Giannini.
Hadi.
Baker.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, gol değil, gol değil, gol değil. Muslera sen çok iyisin.
Well, that's woken the crowd up. They sense something now. Maybe it's the goal they all want.
İşte bu.
Well, they've decided to make a change.
Hadi hadi.
The corner.
Allah seni.
Still life left in this game, and they have the momentum.
Görüyorsunuz. Gol attılar.
Well, here's another look at a lovely deep corner to the far post that catches the defenders off guard, and that's a good header. Eye on the ball, concentration. It's a lovely finish.
Kanalım bu kadardı. Ay şaka şaka. Değil. Maç bitince yapacaktım. Öyle demiştim size maçın gerisini. Oh, onside 2. Muslera atmaya çalışacağım. Geri. Yes. Kendi kalemize atalım mı? Kendi kalemize atalım mı?
Difficulties for the goalkeeper.
Allah, kendi kalemize atacaktık.
Corner kick. So making the substitution now.
Kendi kalemize atacağız. Atalım mı? Bence atalım. Ne olacak ya? Öyle değil mi? Dur. Durun. Durun. Biraz şöyle gideceğiz. Hadi hadi. Oradan pas. Oradan pas. Kaleciye. Kaleciye. Lan nereye pas veriyor? Oha ya.
What was that flying so
Oha.
Now he must fend them across. And making the move to the inside.
Hadi hayır hadi.
Too many players have the overdrive to get to that one. Goalkeeper's ball.
Hadi hadi. Yes, yes, yes. Kendi kale. Kale kendi kendi. Hadi hayır dur dur. Durun arkadaşlar. Şöyle kendi kalemize. Ay öyle koşmayacağız galiba arkadaşlar. Şöyle koşacağız. Allah hayır. Bir kendi kalesine atacaktım ya. Atalım ya. Çünkü maç bir bitiyor yavaş yavaş.
Didn't have any. A complete miscue by the goalkeeper. Will there be a price to pay?
Oh! Aşırtmayı gördünüz mü? Ben atacaktım ya.
Incredible scenes. Well, we're going to see the replay. The goalkeeper won't want to see this again. He This to do, to be fair.
4-4 oldu ya. Ama şimdi kaleciyle atacağım ben. Muslera. 80'lerin dakika. 80 dakika. Muslera. Koş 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 koş. Muslera. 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 Öldü mü? Bu kadar mıydı ya? O. Aa. Ulan inşallah tam ortaya gelirse de ortaya şey yap. Ortaya şöyle. Olacaktı. Gol dedi ya.
When you set up for a free kick, you have to hit the target. Wasn't far off, but it was a miss.
Ah be. Gece de video çekeceğim. Elek. Size bir şey söyleyeyim mi? Anneme elektrik şakası yapacağım. Evet arkadaşlar. Ay gol yedik ya. Adam bekleyince gol yedik. Durun, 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 durun. Ben atarım ki. Ben çünkü Juventus değilim. Maç bitiyor arkadaşlar. Ayağımı kırdı sanki gibi geldi bana. Hocam. Maç bitti. Arkadan, arkadan. Hayır, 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 hayır. Hakem maçı bitir. Hakem. Hayır. Oo, çok kritik bir müdahale. Hadi. Hadi. Uf. Muslera. Görüşürüz arkadaşlar. 100.000 like gelir. Bu abone olursunuz. Görüşürüz. Görüşürüz.